Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü'den çok önemli açıklamalar geldi. Eylül'de normale dönmüş oluruz dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Tevfik Özlü yaptığı açıklamalarda maske zorunluluğu ve 3. doz aşı konularına tek tek değindi. Eylül'de normale dönüş dedi. Profesör Doktor Özlü Eylül ayında korona sürecinin normalleşme sürecine geçebileceğini söyledi. Temmuz'da hatırlatma aşısı olunabilir. 3. doz aşı konusunda da Profesör Doktor Özlü Temmuz ayında hatırlatma aşısı olunabilir dedi. Ve aşı olanlar maske takmalı mı? Özlü aşılama sürecinin de etkisiyle maske takma zorunluluğunun esneyip esnemeyeceği hakkında ise aşı olanlar açık havada maske takmayabilir ifadesini kullandı. Yani aşı olanlar açık alanda maske takmayabilir arkadaşlar. Bu da önümüzdeki günlerde net bir şekilde bizlere de açıklanmış olacaktır bilim kurulu toplantısı ile birlikte. Ama bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalar bu şekilde. Bilim kurulu üyelerinin neredeyse birçoğu Eylül ayında ülkemizin tamamen normale döneceğini, yani eskisi gibi olacağını, aynı şekilde maske zorunluluğunda kalkacağını söylüyor. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Sizce yasaklar kalkmalı mı? Eylül ayında sizce tekrardan eski dönemlerimize, yani maskesiz dönemlerimize döner miyiz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden de haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.